Hocam P R P uygulaması nedir ve hangi hastalıklarda kullanıyorsunuz?
P R P, trombositten zengin plazma, kişilerin cildinin gençleşmesinde, saç dökülmesinde, yara tedavisinde, leke tedavisinde kullandığımız bir tür medikal estetik uygulama. P R P hazırlanırken kişilerden on mililitre kan alınır. Bu kan santrifüj cihazına konur. Belli bir devirde, belli bir süre uygulandıktan sonra elde edilen sıvı, ki bu sarımsı bir sıvıdır, enjektörlere alırız. Mikro iğneler yardımıyla kişinin cilt altına uygularız. iki ila üç haftada bir kişinin ihtiyacına göre değişen sıklıklarda uygulanabilmektedir. Kişi günlük yaşantısına rahatlıkla dönebilmektedir. Saç dökülmesi şikayetiniz varsa, leke tedavisine ihtiyacınız varsa veya cildinizi gençleştirmek istiyorsanız P R P tedavisinden faydalanabilirsiniz. Yan etkisi hemen hemen hiç yoktur. Kişinin kendi kanından olan büyüme faktörü olması bu noktada avantajlı bir uygulama olmasını sağlar.